Merhabalar, Kuşaklar Arası Paslaşmanın yeni bölümüyle sizlerle beraberiz. Ben Ümit Anaç.
Ben Ada Savaş.
Yine futbola dair konuşulması gerekenleri, konuşulmayanları konuşmak için buradayız. Evet efendim, e, geçen yapmış olduğumuz programda o kadar her şeyden bahsederken bize <laughs> özelden gelen yorumlar, e, programımızı izleyenlerle yaptığımız sohbetler sonrasında biz çok önemli bir şey unuttuk. E, o yüzden bütün Sivasspor camiasından ve Sivasspor taraftarından özür diliyoruz. E, çünkü beşiktaş bugün şampiyonsa Sivasspor'un sayesinde baktığın zaman.
Kesinlikle kesinlikle.
E, o yüzden biz Rıza Hoca'yı, Sivasspor'un o yenilmezlik serisini ve müthiş bir rekora imza atışını yani göz ardı etmek demeyelim de yani unutmuşuz.
on sekiz maç yenilmezlik serisi.
O yüzden Sivas halkının affına sığınıyoruz.
Kesinlikle.
E, kesinlikle e, ligin flash takımı Sivasspor'du, bu bir gerçek. Yani
Bir de yani <clears throat> lig tarihinde on sekiz maçlık yenilmezlik serisi ilk defa yapıldı ve Avrupa'ya gitti Sivasspor, Hatayspor.
evet, evet yani bence biz bu programı yapmayalım. <laughs>
<laughs> Biz birazcık daha izlemeye odaklanalım.
Aynen, aynen, aynen. Evet. Ne konuşalım?
Ee, Avrupa dedik o zaman.
Sadece özüre çalıştık çıktık. <laughs>
Avrupa dedik biraz e, işte Şampiyonlar Ligi'nde ne oldu? Beşiktaş'ın doğrudan katılması, Chelsea ilk dörtte bitirdiği için Fener'in gidebilme ihtimali Fenerbahçe'nin. Biraz bunlardan konuşalım bence. Gündemde sıcakken.
Ya bir şey çok enteresan değil mi? Ha dur, bu arada şey yaparken e, bu Avrupa sıralaması falan dedik. E, şeyden bahsedelim. Beşiktaş'ın Ziraat Türkiye Kupası'ndan.
Evet, tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı da.
Evet, tebrikler Beşiktaş.
İkinci kupayı aldılar bu sezonki.
Yani e, iki maç iki kupa falan diye bir hashtag açmışlar. Dediklerini yaptılar. Ben gerçi o maçta şeye takıldım. Yani e, Antalyaspor son maçlarda çok fazla artık ligde kalmayı garantilemiş. E, durumu yok.
Üstlere de zorlayacak bir durumu yok.
Yani tek önündeki somut hedef Türkiye Kupası ve hep de açıklamalarda şey diyorlardı. İşte hedefimiz kupa, işte kupayı alacağız.
Hı hı.
Antalya'ya ilk kez bir kupa gelecek falan.
Hı hı.
Ee, yani alsalardı evet iyi olurdu. Yani bir kupa alacaklardı.
Kesinlikle evet evet. Bir Anadolu takımımızın daha.
Ersun Yanal gibi bir hocayla Avrupa e, semalarında bir boylarını e, göstereceklerdi. Ama olmadı çünkü ya maç da zaten bir tuhaf maçtı. Yani Beşiktaş da top oynamadı. Beşiktaş zaten şampiyonluk kutlamasından çıkıp da gelmiş.
Evet.
Antrenman yok, bir şey yok. Yani Beşiktaş iki tane işte büyük bir takım olmanın özelliğini kullandı ve sıkıcı bir doksan dakikanın sonunda nitekim onuncu kez bu kupayı kazandı. Sivasspor'a da şampiyonluğu Beşiktaş'a hediye ettiği için bir e, eli boş e, eli boş gitmedi.
Teşekkür.
Dedi ki e, sen de dedi konferans ligine dedi gidebilirsin buyur. Trabzonspor bir eleme az oynuyor.
Evet.
Fener e, Şeye gidecekti, Konferans Ligi'ne gidecekti, UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor.
Avrupa Ligi'ne gidiyor ki Galatasaray otuz bir Mayıs'a kadar şayet oyuncu borçlarını ödeyip borçsuzluk kağıdını U E F A'ya F I F A'ya bildirmezse şu an Galatasaray bir yıl men edilip Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi elemesi, elemelerine gitme ihtimali var yıllar sonra.
Eleme. Aa, o müziği çaldırabilecekler mi? Ama yani Galatasaray da o parayı öder artık yani herhalde.
Yani ödemezlerse zaten bu yönetim ve Fatih Terim arasında olan gerginlikten de daha büyük kulüp anlamında bir hata. Yani çok çok büyük bir hata ki yıllarca bence bunun unutulmaz bir hata olur. Yani bir yıl men edilmek demek çok büyük bir gelirden ve olası gruplara kalmadan mahrum kalmak yani.
Tabii canım. Ya sen şimdi elemeye geçsen ki hani Avrupa'da e, iş yapabilen bir takımsın yani.
Hı hı.
Yani genetiğinde var senin Avrupa'da top oynayabilmek.
Evet evet.
Yani katıldığın zaman bugün yirmi milyon euro civarında bir para alacaksın. Ya bugün kurla çarp, çarptığımız zaman yüz seksen milyon liranın üstünde bir para.
Evet evet yüz altmış yüz seksen milyon lira civarı.
Yani e, bugün Galatasaray'ın o parayı yani
Çöpe atma gibi bir lüksü yok.
lüksü yok. Yani git borç al. <laughs> Git borç al.
<laughs> Bankalardan bu yine de git yani.
Bankalarda borç al. Git yani bir şekilde git yani oraya. Ama yok, bence giderler ya. Bence yaparlar.
Yani bence de zaten Galatasaray hani özellikle olayın ucunda Avrupa olduğu için ve bu kadar sorun varken taraftarın bu baskısı ya da kulübün bu borçlu, borçlu durumunda böyle bir parayı çöpe atmaması gerekir ki atmayacaktır da bence.
Ya zaten mevcut bir seçim var değil mi Galatasaray'ın?
Hı hı, on iki Haziran'da galiba.
Kaçında? on iki Haziran'da. Ya zaten otuz bir Mayıs'ta böyle bir e, facia ile olursa Mustafa Cengiz aday mı?
Ee, Mustafa Cengiz aday olmayacağını açıklamıştı ama yani bildirmedi de şu an.
Ka- ha, kay- ha, kaybedecek olduğunu bildiği için girmiyor.
Evet evet muhtemelen.
E, Dursun Özbek herhalde adaydı.
E, Dursun Özbek de e, emin değilim adaylığını sözlü olarak açıkladı ama yazılı bir e, başvurusu yani kulüpte ben adayım gibi bir şey yok. Burak Elmas e, en kuvvetli aday olarak gözüküyor şu an Galatasaray cephesinde.
Birçok tanıdığım Galatasaraylı var. Onlar da Burak Elmas istiyorlar. Yani nasıl Fenerbahçe'de e, Ali Koç, Aziz Yıldırım ekolünü yıktı, böyle daha genç bir yüz, dinamik bir yönetim anlayışı falan.
Evet. Hı hı hı.
Burak Elmas da şu anda sanki bir nevi Galatasaray'ın Ali Koç'u gibi bir şeyde, pozisyonda.
Evet evet. Taraftar da seviyor çünkü e, bir tık şöyle de bir durum var. Yani Mustafa Cengiz de gelirken e, güzel vaatlerle geldi. Ki hani sonuçta sezonu e, kendi oynadığı dönemler dışında yönettiği sezonlarda iki tane şampiyonluk var. Hani tabii bunun büyük bir kısmı Fatih Terim'e yazar bence hala ve oyunculara Galatasaray büyük takım olmasına yazar ama e, sonuçta iki tane kupası var cebinde.
Aynen öyle.
Aldığı bir Türkiye kupası var. üçte üç yapılan bir sezon var.
Aynen öyle.
Ona rağmen yaptığı son oyuncularla ilgili bence çok talihsiz açıklamalar. Yani bir kulüp başkanının bence yapmaması gereken açıklamalar. Sözle e, e, şey hocayla ikili münakaşalar, sözlü tartışmalar.
E çıkıp sonra açıklama yapıyor. Ben Fatih Terim'le yola devam etmeyi düşünmüyorum. E zaten sen on ikisinde aday olmayacaksın. Ama burada şöyle bir çelişki de çıkıyor. O zaman ben şimdi şu cümleyi kursam, desem ki işte e, ben adayla yola devam etmek istemiyorum. Bu ne demek oluyor? Ben demek ki hala bu bünyenin içerisinde, evet, evet yani öyle bir şey de var.
Ben devam ediyorum ki
Ama bu otuz bir Mayıs olayı e, eğer olumsuz sonuçlanır, Mustafa Cengiz de aday olmayı düşünüyorsa zaten o dakika düşünmesin, bıraksın.
yani bir oy bile alabileceğini zannetmiyorum öyle bir durumda Galatasaray gibi.
Ha, kendisine de batmaz.
<laughs> Yok yok zannetmiyorum.
<laughs>
<laughs> Yediremez diye düşünüyorum. <laughs>
Ya şimdi mesela şeye gelelim. Ee, Avrupa Şampiyonlar Ligi falan diyoruz. Ee, şimdi Beşiktaş e, Tottenham'ın galibiyetiyle Chelsea Ligi ilk dörtte bitirdi. E, Leicester'a olan savaşı kazandı ve Beşiktaş şimdi Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyor.
Ve doğrudan katılıyor. Evet.
Tamam, yirmi altı milyon euroluk çok güzel bir para. Ee, ki ligdeki şampiyonluktan gelen gelirle Beşiktaş'ın şu anda ortalama kasasına dört yüz elli beş yüz milyon Türk lirası civarında bir para girecek.
Evet, evet.
Bu Beşiktaş'a müthiş can suyu olacak bir para.
Kesinlikle.
Ama mesela e, şeyden mutlu olunmamalıydı. Yani dün gördüm e, storylerde şurada burada herkes Şampiyonlar Ligi müzikli şeyler paylaştı.
Hı hı.
Tamam, bu güzel ama sen kendi sportif başarının orada değilsin. Sen başka birisinin başka birisini alt etmesinden dolayı, yani sanki böyle e, dolmuşlarda şey vardır ya, ona on dört artı bir.
Evet. Doğrudan oraya gidiyorsun. Hı hı.
O bir böyle köşede falan oturur böyle. Yani sen oraya böyle biraz böyle altıl gibi girdin.
Evet, artı birsin sen oradaki yani deyim yerindeyse.
Artı birsin. Yani e, ya bu Beşiktaş için söylenmiyor. Beşiktaşlar yanlış anlamasın bu sözümü. Bu ülke futbolu için, genel için konuştuğum bir şey.
Evet.
Yani sen doğru düzgün kulüpsel bir başarıya sahip olsaydın arkadaşım, bugün öyle Chelsea onu yenmiş, Tottenham ona yenilmiş. Hiç senin böyle bir derdin olmazdı. Ben ligin şampiyonu Beşiktaş'ım, çatır çatır da gidiyorum derdin. Senin ikincin iki eleme oynuyor.
Evet.
Değil mi? Galatasaray iki eleme oynayacak.
Evet, evet.
Fenerbahçe Konferans Ligi'ndeydi. Beşiktaş bir kupa aldı diye statüyle bir şekilde geldi.
U E F A evet.
Orada eleme oynuyor. Trabzon üç eleme oynayacaktı, iki. Yani olay çok saçma bir yere gidiyor. Ve bu sene umarım kulüplerden gerçekten bir şey gelir. Yani bir başarı gelmesi gerekiyor. Bu Avrupa ile ilgili sen de bir şeyler derle topla. Burayı kapatıp sonra Fenerbahçe ile ilgili konuşalım biraz.
Ya Avrupa ile ilgili şimdi şöyle aslında insana şaka gelen gibi bir durum var. Çağlar Söyüncü, Ozan Kabak, Merih Demiral, işte Cenk Tosun, yani böyle büyük isimler, işte Zeki Çelik, Burak Yılmaz ki Lille şampiyon yaptılar bu arada.
Yusuf. Evet, buradan tebrik ediyoruz.
İşte evet, kesinlikle.
Muazzam bir başarı. Fransa'ya da yazıklar olsun diyorum. Çünkü sezona damga vurmuş bu adamların hiçbirisini sezonun on birini almamışlar.
Evet ki Burak Yılmaz bizim gönlümüzce sezonun futbolcusuydu Fransa Ligi için.
Adam kral abi.
Ee, bu kadar yurt dışında oynayan çok çok iyi futbolcularımız varken, yani biz şu an A Milli Takım programı da yapacağız ayrıca, ama A Milli Takımda acaba Avrupa'da bir yarı final, final hatta şampiyonluk beklentisi umarken Türk takımlarının ve Türk Ligi'nin hani böyle bir Türk e, şey futbol ekosu, ekolü diyebileceğimiz, yani müthiş bir ekol değil ama ya futbol ülkesinin e, yani şampiyonu doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılamaması kadar abuk subuk bence bir şey olamaz. Daha doğrusu kulüplerimiz yapılanmada ve transferlerde e, buna yönelik çalışmalar yapmalılar ki en azından şampiyonumuzu doğrudan yollayabilmeliyiz.
Kesinlikle.
O zaman burada konuşacak başka şimdilik bir şey yok. Ee, geçen hafta sözünü verdiğimiz gibi bir Fenerbahçe özel kısmı ya da Fenerbahçe'yi inceleyeceğimiz, irdeleyeceğimiz bir kısım yapalım.
Evet, evet. Evet, şimdi sekiz yıldır gelmeyen bir sportif başarısızlık.
Şampiyon.
Ee, sadece bu lig şampiyonluğu da değil. Fenerbahçe uzun zamandır Türkiye Kupası da alamıyor.
Kesinlikle.
Yani o bir yıl, hani otuz yıl alamadığı süre gibi uzun bir şey değil ama hani yine alamadı.
Hı hı.
Ee, geçenlerde Twitter'da bir şey gördüm. Ee, yani bu aslında kara mizah yapılmış e, ama acı. Fenerbahçe için bir sezonun başlangıcı. Çok iyi transferler yaptık. Transfer şampiyonu biziz. Bu sene kesin açık ara şampiyonuz.
Transfer çalımı attık.
Çalımı attık. Çok iyiyiz. Kadıköy burası, çıkış yok. Hakemler bak işin içine girmeye başladılar. Olsun biz büyük takımız. Hoca değişikliği olmadı. Dur tekrar derken yönetim istifa, hoca istifa.
Sonra sezon bitiyor ve gelecek sezon yine aynı şeyler.
İstiklal Marşı kapanış. Yani bu böyle olmamalı. Yani Fenerbahçe'nin e, yani bunu buradan Ümit ya da Ada e, iki tane az çok bir, bir, bir yanından böyle futbolu e, bilen birilerinin konuşmasına gerek yok. Yani sen koskoca Fenerbahçe'nin içindesin. Yani e, yirmi milyona yakın e, insana şey yapıyorsun, hitap ediyorsun. E, çok güçlü bir taraftar kitlen var. E, son kale yıkılmaz Fenerbahçe diyecek kadar senin e, örgütlenme ruhuna sahip olan bir taraftar topluluğun var.
Evet, kesinlikle.
Yani yazık, ben İstanbul'a bu çekim için gittiğimde e, yanına ziyarete gidecek olduğum bir abim vardı. E, şimdilik dedi ismimi söyleme, birkaç program sonra dedi ben dedi zaten dedi sizin programa katılırım dedi.
<laughs> İnşallah, inşallah, inşallah.
Onun sözü, o sözünü de aldık. Ya Fenerbahçe tribünlerinin bildiği birisi.
Evet, evet. Hatta çok iyi bildiği birisi.
E, aynen öyle. Ve e, abim şöyle bir söz söylüyor. Bir kere diyor hoca al yollayla diyor olmayacak. Mantığın diyor değişmesi lazım. Kesinlikle diyor içeride diyor birkaç diyor asalak diyor yuvası var, yuvalanması var. O yuvalanmanın diyor bozulması lazım.
Yani benim <clears throat> senin de az önce çok güzel söyledin abi. Hani Ümit ya da Ada değil. Bunu Fenerbahçe taraftarı da görüyor ve artık Fenerbahçe taraftarı şeye yiyemiyor. Yani çünkü alenen ortada olan bir gerçek var. Fenerbahçe kulübünün, ben Ali Koç başkan olacağı zaman da konu sohbetlerde aynı şeyi söylemiştim. Büyük bir kültürel gelişmeye ihtiyacı var. Kültürel değişmeye ihtiyacı var. Ali Koç ilk geldiği zaman e, Aziz Yıldırım'la ilgili söyledi. Biz böyle olmayacağız, işte bu kadar nefret dolu olmayacağız, daha akılcı düşüneceğiz, daha maddiyata düzgün yöneteceğiz, ekonomiyi düzgün yöneteceğiz dedi. Ve rekor bir Fenerbahçe tarihi için Aziz Yıldırım'ı oy farkıyla yendi. Yani alt etti ve başkan oldu. Ama ondan sonra başkan olduğundan sonra üç yıldır dört yıldır Aziz Yıldırım'ın yaptıklarından hiçbir farklı bir şey yok.
Ki Aziz Yıldırım, ben bunu hep söylemişimdir, Fenerbahçe'yi spor kulübü haline getirdi.
Evet, evet, evet.
Parkede bir kere takımı takım yaptı.
Euroleague kazandık.
Euroleague, yani futbolda UEFA Kupası'ndan bahsediyoruz ya. Sporun geneline vurduğumuz zaman Türkiye'ye gelmiş en büyük kupa Fenerbahçe basketbol takımının getirdiği Euroleague şampiyonluğu.
Kesinlikle.
Yani evet, futbolun Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyoruz.
Şampiyonlar Ligi gibi futbolda aslında.
Keza e, Vakıfbank ve Eczacıbaşı gibi iki ekole kafa tutan bir Fenerbahçe voleybol takımı çıktı ve muazzam başarılara imza atıldı orada da.
Evet.
Yani e, kesinlikle, ama o amatör şubelere yapılan yatırımlarda mı sıkıntı oldu ya da ilişkilerde mi bir sıkıntı olduysa Fenerbahçe farkındaysa Final Four'a kalamayan bir takım olmaya başladı.
Ki hala çok iyi bir takım Fenerbahçe. Evet, evet maalesef.
Voleybolda Final Four'u göremeyen bir Fenerbahçe'ye dönüştü. Ligde Beşiktaş Galatasaray tökezlediğinde anca aralara girebilen bir Fenerbahçe'ye dönüşmeye başladı.
Hı hı, evet.
Yani bu Erol Bulut'u getir, kov, yerine e, şeyi getir, onu getir.
Sportif direktörünü getir Emre Belözoğlu.
Yani dur eskilerden bir ruh yapalım. Yani burada büyük ihtimalle rol model de Sergen Yalçın oldu.
Evet, Fatih Terim, Sergen Yalçın.
Dur Beşiktaş, Beşiktaş'ın dedi altyapısından çıkmış yani öz kaynak çocuğu, hani onun gibi biz de bizim çocuklardan şey yapalım. Yok abi, hani o abimizin dediği gibi buranın değişmesi gerekiyor. Bir de Fenerbahçe için şöyle bir tehlike var. Artık sekiz yıl, dokuzuncu yıl olacak önümüzdeki yıl. Taraftar artık iyi futbola, şuna buna hakkaniyete bakmayacak.
Evet.
Bir an evvel artık o basiret şeyi bir yıkılsın, o kupa bir gelsin.
Evet, evet.
Biz artık bir şampiyon olalıma dönecek. Bu da ülke futbolu için çok tehlikeli.
Evet. Yani şimdi şöyle, bu hoca konusuna değindin. Ee, yani Fenerbahçe yıllardır, üç dört yıldır şunu yapıyor. Bir kahraman yaratmaya çalışıyor.
Evet.
Yani Erol Bulut'un geçen programda da konuştuk galiba. Alanya'da yaptıkları evet bir başarı. Evet iyi futbol oynattı. Yani kazanan bir takımı vardı, puan alan bir takımı vardı. Hani Alanya deplasmanı zor kısmı zaten Erol Bulut'tan dolayı yerleşti.
Aynen öyle.
Ama yani sonuçta tecrübesiz bir hoca. Sonuçta Alanya dışında böyle elle tutulur bariz bir başarısı yok ve sen bu e, Erol Bulut'u getirip bu bizim kahramanımız işte gerçek Fenerbahçeli işte kalp kessen sarı kırmızı akar, şey sarı lacivert akar diyorlar ya, yani öyle bir kahraman yaratmaya çalıştılar ama yani Erol Bulut ne bence Fenerbahçe için o kadar efsane bir futbolcuydu.
Yok.
Hani işte Galatasaray için Fatih Terim ya da Beşiktaş için Sergen Yalçın'la Erol Bulut'un Fenerbahçe'deki e, şeyi de bir değil.
Ya orada eğer Fatih Terim ve Sergen Yalçın'dan bahsediyorsak, bak burada isimlerin büyüklüğü küçüklüğü değil. Biz dedik ya konuşulmayanlar konuşulacak.
Hı hı.
Hani darılan darılsın, kırılan kırılsın. Yani o konuda çok da benim umurumda değil açıkçası. Yani Fatih Terim, Sergen Yalçın, Fenerbahçe'de bu isim olsa olsa Aykut Kocaman olurdu.
Evet, kesinlikle.
Bence.
Ki Aykut Hoca zaten en son şampiyonluğu kazanan Aykut Kocaman yanlış bilmiyorsam.
Evet, evet, evet.
Yani Ersun Yanal mı daha sonraydı?
Yok, Ersun Yanal e, öncesinde Nisan'da erken şampiyonluğu getirmiş.
Hı hı.
Sonra Aykut Kocaman.
Evet, evet. Ya zaten pardon sekiz yıl önce sana şampiyonluğa getiren isim Aykut Kocaman yani.
Sonra
Bir efsane yaratmak istiyorsan da.
yani şey diyorlar ya işte, ya illa derdin efsane miydi? Bundesliga'da e, deneyimi var. Tayfun Korkut'u getir, o da senin futbolcu.
Evet.
Yani geçenlerde bir Fenerbahçeli arkadaş şey diyor. E, ben işte Sergen Yalçın'la ilgili falan bir konuşma olunca e ne Sergen Yalçın da dedi bir kere dedi şey dedi. Hiçbir dedi başarısı yok. Malatya'yla dedi Alanyaspor. Dedim ki Beşiktaş dedim. Enkazı dedim aldı. Sergen Yalçın dedim Abdullah Avcı'dan çok daha kötü dedi bir takım yönetemezdi.
Evet.
Beşiktaş'ın öyle bir şansı vardı. Ha Sergen burada batsaydı o gemiyle birlikte kimse niye battın abi demeyecekti. Çünkü Abdullah Avcı müthiş bir enkaz bırakmıştı.
Kesinlikle.
doksan dokuz İstanbul depremi enkazı gibi.
Ki zaten Sergen Hoca'nın da o kadar yani isim yapmış işte atıyorum bin, yüz, e, bir sürü şampiyonluğu Avrupa başarısı olan bir hoca şimdilik değil. İnşallah olur ama ya kimse Sergen Yalçın'a e, gelip de ya ne oldu yapamadın Beşiktaş şampiyon demezdi yani.
İnşallah.
Ki
Dese de elimdeki malzeme bu, arkamdaki psikoloji bu derdi. Yani ben olsam derdim yani en azından.
evet.
Ama adam şampiyon yaptı. Yani bunu Erol Bulut da yapabilirdi ama Fenerbahçe camiasında sen hep diyorsun ya, müthiş bir sabırsızlık var.
Evet, müthiş bir sabırsızlık var. Çünkü yani şimdi baktığın zaman sekiz yıldır doğru düzgün bir sportif başarı yok, şampiyonluk yok. E, basketbola güveniyordun. Yani hani en azından basketbolda bir şeyler oluyordu. İşte Euroleague'de şampiyonluk geldi, Final Four oluyordu, finaller, yarı finaller ama e şimdi o da yok. Yani Final Four'a kalamadı ne yazık ki bu yıl Fenerbahçe ve Fenerbahçe taraftarı artık bir ay bir gün sabredecek durumda değil. Yani sonuçta Fenerbahçe taraftarı çok ateşli bir taraftar. Hani dedi ki alınmaca gücenmece yok. Sen de geçen de konuşmuştuk. Beşiktaş'la ilgili bir olay olsa işte Twitter'da on bin tweet olur. Galatasaray'la ilgili bir olay olsa on bin tweet olur. Ama Fenerbahçe'yle ilgili bir olay olduğu zaman elli bin, yüz bin, iki yüz bin yani evet.
Yani çok çabuk örgütlenebiliyorlar.
Yani müthiş bir organizasyonları ve müthiş bir e, hırsları var daha doğrusu.
Ama işte bu sabırsızlık, zaten mevcut bir sabırsızlık var. İşte seneye falan artık bu mevzu ne yapıyoruz? Canlı yayınlarda cep telefonumuzu kapatıyoruz. <laughs>
Kusura bakmayın.
Yani e, bu sabırsızlık dediğim gibi iyi futbol anlayışını kaybettirecek. Artık ne oluyorsa olsun da biz şampiyon olalım arkadaşa dönecek. Bu da ülke futbolu için tehlike. Yine zaman su gibi aktı geçti be. Gördün mü?
Evet.
Bitti yani.
Daha konuşacak çok şeyimiz vardı yine.
Biz bunu acaba üç dört günde bir mi yapsak? Ben bilemedim ki.
<laughs> Programı bir saat yapsak.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ee, evet, bizi izleyenlere teşekkürler. Ee, günün hangi saatinde bizi izliyorsanız e, umarız o anınızı keyifli bir hale getirmişizdir.
Evet.
Haftaya otuz bir Mayıs bitmiş oluyor. Galatasaray Avrupa'ya gidebiliyor mu, gidemiyor mu, ne oluyor? Onunla ilgili çalkantılar, e, öncesi ve sonrası ile ilgili konuşup ardından ligimize çıkacak bir Altınordu Altay ikilisinden birisi olacak. Onlarla ilgili yeni Süper Lig'le ilgili bir konuşup artık milli takım sürecine girmemiz lazım.
Evet.
Çünkü ay yıldızlarımız İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda şöyle destansı bir öykü yazacaklar.
İnşallah ki o inanç ve o takım var bence.
Var. Jenerasyon da var, o hoca da var.
Kesinlikle.
Bir de kesinlikle o inanç da var bizde de.
O yetenek de var. Evet, evet.
Ve yani iki bin iki ruhu gibi bir ruh var üstümüzde. E, hem de haftaya şey, e, milli takımın Avrupa Şampiyonası şarkısı da çıkıyor cumartesi günü. Biz de yayına pazar pazartesi giriyoruz ya. Arkadan böyle Mustafa Sandal'ın milli takım şarkısını açarız.
Evet.
E, milli takımımıza güzel bir sinerji yollarız.
Evet. Yani <laughs> o Ümit Anaç.
O Ada Savaş. <laughs>
<laughs>
E, biz yine burada oluruz efendim. Siz de orada olursanız görüşürüz. Pasımızı atalım o zaman. Görüşmek üzere.